Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber harika bir közleme tarifi yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Destekleyen arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve salatamızı yapmadan önce biber ve patlıcanlarımızı közleyelim. Ben patlıcan ve biberlerimi ocakta közledim. Ama herkesin öyle bir imkanı yok. Fırında da közleyebilirsiniz. Ardından salatamızı yapmaya başlayalım. Salatamız için yarım demet maydanozu ince ince kıyıp karıştıracağımız kaseye alalım. Ardından yarım kuru soğanımızı da ince ince doğrayıp onu da kasemize alalım. Evde yeşil soğan varsa arkadaşlar yeşil soğan da tercih edebilirsiniz. Yeşil soğan olmadığı için kuru soğan tercih ettim ben. Ama bu salata ister yeşil soğan ister kuru soğan hangisiyle yapılırsa yapılsın harika bir salata. Herkese tavsiye ederim. Ardından bir adet domatesimizi küp küp doğrayıp salatamıza ilave edelim. Ve domatesimizi de kaseye aldıktan sonra 2 adet közlenmiş biber ve 1 adet patlıcanımızı da ince ince doğrayıp salatamıza ekleyelim. Arkadaşlar bu oranlar değişebilir kişi sayısına göre. Ama ben şu anda 4 kişilik salata hazırlıyorum. Onun için 1 adet patlıcan ve 2 adet közlenmiş biber yeterli gelecektir. Ve közlenmiş biber ve patlıcanlarımızı da kasemize aldıktan sonra üzerine bir miktar tuz ve 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Ve yarım limon suyunu da ekledikten sonra karıştırıp servis yapabilirsiniz. Yapan ve yiyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Ve kışın da bu lezzeti tatmak istiyorum derseniz közlenmiş biber ve patlıcanlarınızı közledikten sonra temizleyip böyle poşetleyip derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Videonun başında da dediğim gibi tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz mutlu olurum. Afiyet olsun.